Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün aklımıza bir akım geldi. Dedim bu akımdan yapalım biz de. Islak mendil akımı biliyorsunuz. Amaç neydi bunda? Islak mendillerin ambalajların altında başka bir ambalaj var mı? Yani bunlar geri dönüşüm ürünleri mi diye bunları deneyeceğiz.
Anne baksana bunu daha açmamışız.
Evet, bizde şimdi 3 tane ambalaj var. Bakalım Mert üstlerini silmeye çalışacak.
Ama anne aseton döktü.
Altında evet aseton dökeceğiz. Aseton ve pamukla bakalım bu ürünler, ambalajlar.
Anne bak bu da senin iş yerinin şeyi.
Evet
İş yeri derken yani.
artık ürünlerden mi yapılmış yoksa orijinal paket mi?
Gibi. Değil mi? Bak bu da bir senin anne.
Aynen.
Bak bu da öyle yapıldıysa var ya.
Bir tane de aynen bakalım. İnşallah öyle değildir. Ben hiç hoşlanmıyorum böyle artık maddelerden yapılan şeylere.
<laughs> Ben yapayım mı?
Şimdi şuraya bir dökelim. Tamam. Sen şimdi sil bakayım tek tek hepsini. Bakalım altlarından başka ambalaj çıkacak mı?
Ha anne seninki şeymiş.
Evet, gördüğünüz gibi bu tabi ıslak mendil değil.
<laughs>
Şey bu. Deneme ürünü. Bu kendisi orijinalmiş. Bunun altından bir şey çıkmadı. Diğerlerine deneyelim bakalım.
Şunu deneyeyim anne bak bu.
Onu dene.
Çünkü bu daha iyi ıslak mendil olduğu için bu önemli değil mi?
Sil bakalım altından bir şey çıkacak mı?
Çıkmadı.
Aa, gerçekten de çıkmadı arkadaşlar. Bu da yani bana göre kaliteli bir ürün oluyor.
Biraz daha bastırayım mı anne?
Çünkü altında başka bir malzeme yok. Başka bir ambalaj yok. Evet, bu kendi ambalaj, orijinal ambalajı.
Anne şunu döksene biraz daha. Çok dökme ama.
Bakalım şimdi son mendilimizi deniyoruz.
Tamam. Hazır mısın?
Hazırım. Hadi bakalım dene.
Aa!
Aa!
Bak ben dedim anne.
Yalnız şu var. Bu da kendisi orijinal.
Yani
Çünkü altında başka bir ambalaj yok.
ama şey o işte.
Şeyin ambalajının üzerine baskı yapmışlar.
Ya bu şey değil. Anne baksana burası sarı oldu ya.
Ha, evet.
Bu benim artık anne. Şu arkasını da boyayayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz boya.
Aa!
Gördüğünüz gibi bu ambalaj da artık ambalaj değil.
<laughs> Ama beyaz.
Orijinal ambalajın üzerine kendi firmalarının baskısını yapmışlar.
Anne bir daha yapacağım, bir daha.
Demek ki bu da kaliteli bir ıslak mendilmiş. Tamam, onu fazla dökme, zararlı olur.
Gel gel gel.
Bizdeki ıslak mendiller arkadaşlar orijinal paketli çıktı. Demek ki bu firmalarımızı tebrik ediyormuşuz.
Hepsi şeymiş.
Aynen, uyduruk.
Anne şu parması işte.
<laughs>
İnanmadım.
O ıslak mendil değil zaten oğlum, şey deneme ürünü. Gördüğünüz gibi bizde ne oldu?
Aa! Oldu.
Ne oldu?
Anne senin şeyin
Bakayım.
Beni mi kandırıyorsun yoksa? <laughs> Hiçbir şey çıkmadı. Demek ki orijinal paketlermiş bunlar arkadaşlar.
Anne ama bak. Yani ama anne orijinal de bu da kötü yani.
Kötü olur mu oğlum? Kendi ambalajı bak orijinal, hiç başka bir
Hayır yani
şeyin, ürünün ambalajı değil.
şey anne öyle derken boya ile.
Tabii ki boya, çünkü baskı yapılıyor. Firmanın adını.
Ama anne bu da boya değil mi?
Evet, onu nasıl yapmışlarsa. Tabii bu ıslak mendil olduğu için bunlara daha böyle kalitesi düşük.
Anne bu artık bu benim.
Evet. Kalitesi düşük boyalardan baskı yapıldığı için bu tam orijinal olduğu için bu hiçbir şekilde silinmiyor.
Silinmiş. Anne en azından senin şeyin iyiymiş.
Aynen. Evet, biz de akımımıza katılmış olduk arkadaşlar.
Kurtuldun yine. Ama anne hiçbir şey olmuyor. Bak.
Sizler ne?
Acaba bu siyah boyuyor.
Bir yerine sürme. Zararlı olur. Sizler de bu akıma katılabilirsiniz arkadaşlar.
Anne boyuyor.
Dışarıdan yemek söylediğinizde ya da restoranlardan aldığınız ıslak mendilleri nerede boyuyor?
Boyuyor. Boyuyor anne. Boyadı.
Sizler de böyle ıslak mendilleri asetonla silerek, evet.
Boyadı. Bak anne. Pembe oldu. Anne bu arada bunlar da az şey değil ha. Bak anne. Bak burada ıslak mendil yok. Bak şş, dokun. Burada.
Oğlum küçük koyarlar tabii ki içine. Kocaman koymaz.
Bak burada yok. Bak dokun.
Evet. Katlanmış şekilde olduğu için yine de küçük oluyor.
Ya kandırmışlar. Anne bu açılmaz ha. Bunu açacak yeri yok.
Evet, tüm firmaların ıslak mendillerini sizler de deneyin bakalım.
İyiymiş.
Hangileri artık malzemeyle yapılmış, hangileri orijinal paket arkadaşlar.
Anne bak şimdi bak.
Evet. Evet, Mert ıslak mendillerden birini açtı.
Kendi ıslak mendiliyle kendisini sileceğim bak.
Sil bakalım oluyor mu?
Bunun ıslak mendili mi?
Evet, bize orijinal paketler çıktı. Bakalım sizler de başka ürünlerin ambalajlarından ıslak mendil paketi yapmışlar mı? Sizler de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Onu yapmak için aseton ve pamuk gerekiyor. Bu kadar.
Ama bizim pamuğumuz yok.
Evet, bizde pamuk yoktu. Biz ıslak mendil, kurumuş ıslak mendilden yaptık. Aseton döktük. Böyle oldu. Gördüğünüz gibi deneyimiz bu şekilde.
Anne bunun da görüntü kalitesi daha iyi oluyor. Bak şimdi. Görüyorsun değil mi burayı?
Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bak anne şimdi bak. Görüntü kalitesi daha iyi yapıyor. Bak.
Evet, tamam yeter. Sen de ellerini yıka artık oğlum. Aseton zararlı bir madde çünkü.
Aa.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ellerini yıkıyorsun Mert'ciğim. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Ağzını sokma. Hoşça kalın.